Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik, şık sunumlu, e, nefis bir sütlü tatlı tarifiyle geldim. Bu tarifin bu kadar lezzetli olmasını sağlayan en önemli püf nokta tek bir malzeme, o da tahin. Sütlü tatlılarda çok sık kullanmayız. Kurabiye, kek tariflerinde sütlü tatlılara nazaran daha çok kullanırız tahini. Fakat bir defa bu şekilde denemenizi öneririm. Lezzeti tek kelimeyle şahane oluyor. Hemen tarifimizin yapımına geçelim. bir litre sütü, yani beş su bardağı sütü uygun bir tencereye alalım. Üzerine bir su bardağı toz şekeri, bir adet yumurta sarısını, üç dolu yemek kaşığı unu ve iki dolu yemek kaşığı nişastayı ekleyerek karışım tamamen homojen bir hale gelinceye kadar güzelce karıştıralım. Bu arada, e, şeker ölçümünde kullanmış olduğum su bardağının ölçüsü her zaman olduğu gibi iki yüz mililitre, yani evimizde olan klasik su bardaklarında. Karışım tamamen homojen hale geldikten sonra tenceremizi ocağa alalım ve sürekli karıştırarak kaynayıncaya kadar pişirelim. Kaynadıktan sonra şöyle bir iki dakika daha pişiriyorum kısık ateşte. Sonrasında ocaktan alıyorum. Ocaktan aldım. İçerisine bir paket vanilya ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ya da margarin ilave edelim. Sonra tekrar karıştıralım. Kullanacağımız malzemeler, tahin haricindeki malzemeler bu kadar. Tereyağı ya da margarin eriyinceye kadar güzelce karıştırdıktan sonra geriye kalan tek malzememiz olan tahini de ilave edeceğiz. Bir çay bardağı tahin ekledim ben. Eğer tahinli lezzetleri seviyorsanız sizler de bir çay bardağı kullanın. Fakat hani benim kadar sevmiyorsanız ya da çok tercih etmiyorsanız az bir miktarda koyarak bir defa deneyin derim. Gerçekten, e, ben tahinli lezzetleri çok sevdiğimden, e, bu şekilde muazzam buldum lezzetini. Tahin de karışımın her yerine dağılıncaya kadar güzelce karıştıralım. Sonrasında kullanacağımız kapları alacağız karışımı sıcakken. Ben şöyle kare, e, kaseler vardı. Onların içini ıslattım ve karışımı aldım. İçerisinden, e, hazırladığımız tatlının rahat bir şekilde çıkması için kullandığımız kapları muhakkak ıslatalım. İçerisinden şöyle bir su geçirelim, suyu dökelim. İçerisi nemli olsun, ıslak olsun. Böylelikle tatlımız soğuduğunda çok rahat bir şekilde çıkacak.
Bu şekilde toplam beş kase çıktı esasında. Ben dördünü sunumda bu şekilde videoda kullandım. Bir kasesini de sıcak sıcak yemek istemişti oğlum. Ona ayırdım. Onu sıcakken tükettik. Yani toplamda beş kase çıktı. Sizler daha küçük porsiyonlarda da hazırlayabilirsiniz tabii ki. Oda sıcaklığında soğuyuncaya kadar bu şekilde bekletelim ve tatlılarımız soğudu. Bu kısmı geçtim. Üzerini kapatarak buzdolabına kaldıralım. Buzdolabında tatlıyı en az üç saat dinlendirin. Dilerseniz akşamdan hazırlayarak ertesi günde servis edebilirsiniz. Bu tarz sütlü tatlılar ne kadar çok dinlenirse o kadar lezzetli oluyor biliyorsunuz. Tatlımı çıkarttım. Üzerine açtım. Artık servis tabaklarını alabiliriz. Ben iki tanesini servis tabağına aldım. Kahve fincanı attıklarım vardı. Bunlara uygun. Ona aldım. Sizler uygun bir tabak varsa ona da alabilirsiniz. Diğer ikisini kasede bıraktım. Tüketeceğimiz zaman çıkartacağım. Tüketeceğiniz zaman e, kaseden bu şekilde yanlarından hafif hava aldırarak alt kısmı biraz havanın geçmesini sağlayın. Sonrasında ters çevirin, çok kolay bir şekilde çıkacaktır. Üzerini dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben parça fındıkla süslemeyi tercih ettim. Antep fıstığıyla, Hindistan ceviziyle, normal ceviz, bademle de süsleyebilirsiniz tabii ki. Bu tarz tatlılara birçok malzeme yakışıyor çünkü. Şöyle yakından dokusunu da, iç dokusunu da göstermek istiyorum sizlere. Kıvamı harika oluyor. Dediğim gibi dinlendikçe de güzelleşen bir tatlı. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Yapımı oldukça pratik gördüğünüz gibi. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Ve hala kanalıma abone değilseniz yine aşağıda yer alan abone ol butonuna tıklayarak yanındaki bildirim ziline basarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın. Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı yine oldukça pratik, lezzeti şahane bir sütlü tatlı tarifiyle geldim. Kanalımdaki tariflerin büyük bir çoğunluğu çok pratik tariflerden oluşuyor. Bu da onlardan biri. Dilerseniz akşamdan beş on dakikada hazırlayıp buzdolabına atarak ertesi gün afiyetle tüketebilirsiniz. Ya da hazırlayıp üç dört saat sonra çıkararak servis edebileceğiniz bir tarif. Ben hemen tarifimizin yapımına geçmek istiyorum. Uygun bir kaba iki su bardağı sütü alalım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre, yani klasik su bardaklarından.
Üzerine iki dolu yemek kaşığı nişasta ekleyelim ve karıştıralım. Ben buğday nişastası kullandım. Dilerseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Tamamen homojen bir hale gelinceye kadar güzelce karıştıralım bu aşamada. Bu tarifimizde sadece üç malzeme kullanıyoruz. Süt, nişasta ve çikolata. Az malzemeli bir tarif ve oldukça lezzetli, belirttiğim gibi az önce de. Ee, bunun üzerine yüz seksen gram sütlü çikolata ekledim ben. Dilerseniz bitter ve sütlü karışık da ekleyebilirsiniz. Çikolatayı da ekledikten sonra, e, karışımı ocağa alabiliriz. Ben ocağımın en küçük gözünde yüksek ateşte pişirdim. Ee, ocağımız yüksek ateşteyken küçük gözde yapın siz de bence. Bir anda hızlıca büyük gözdeyken pişmesin. Zaten, e, miktarı az olduğu için malzemelerin çok kısa sürede kaynayacaktır. Çikolatalar hemen eriyor zaten süt ısınınca. Sürekli karıştırıyoruz yalnız. E, karıştırmayı hiç bırakmayın çünkü topaklanabilir. İçerisinde nişasta var çünkü. Kaynayıncaya kadar sürekli görmüş olduğunuz gibi karıştırıyoruz. Artık kıvam almaya başladı, görüyorsunuz. Ee, dilerseniz bu aşamada çırpıcı yardımıyla da karıştırabilirsiniz. Ben sonrasında, e, çırpıcı yardımıyla karıştırmayı tercih ettim. Bu tarz bir spatula ile karıştırmak daha kolayıma geldi. E, kaynamaya başladıktan sonra yarım dakika kadar şöyle orta ateşte kaynamaya devam etsin. Sonrasında ocağın altını kapatarak ocaktan alabiliriz. Bu aşamada üzeri kabuk bağlamasın diye, e, koyacağım kabı hazırlayıncaya kadar çırpıcı yardımıyla karıştırdım ki hiç topak kalmasın içerisinde. Diğer tarafta, e, kullanacağımız kabın içerisini ıslatalım. İçerisi ıslak olmalı. Dilediğiniz kapta hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz borcamda ya da farklı bir kasede hazırlayabilirsiniz. İçerisini ıslattığım kabın kare bir kapta hazırladım ben. Sonrasında hazırladığımız karışımı içerisine alalım ve üzerini düzeltelim. Bu arada tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Tatlımızı ilk olarak oda sıcaklığında soğumaya bırakalım. Yani ılık hale gelsin. Halen daha üzerinden buharlar çıkıyor. Sıcak çünkü gördüğünüz gibi. Sonrasında oda sıcaklığına eriştikten sonra üzerine streç film geçirelim ve buzdolabına kaldıralım. Ben akşamdan hazırlayıp ertesi gün servis ettim. Fakat siz gün içerisinde, e, servis edecekseniz hazırladıktan sonra en az, e, üç saat kadar buzdolabında tutmanızı öneririm. Böylelikle kıvamı çok daha güzel olacaktır. Ben ertesi gün, e, tatlımı çıkarttım buzdolabından ve servis etmek üzere, e, servis tabağına aldım.
Uygun bir servis tabağına tatlımızı ters çevirelim. Kullandığımız kasenin içerisini ıslattığımız için tatlı çok kolay bir şekilde çıkıyor. Nişastalı tatlılar biliyorsunuz zaten kalıp gibi oluyor. Ee, ve çok rahat bir şekilde koyduğumuz kabın şeklini alıyor ve farklı bir kaba rahatlıkla alabiliyoruz. Kullandığımız kabın içerisini ıslattığımızda da. Sonrasında dilediğiniz boyutlarda dilimleyebilirsiniz. Ben, e, dilimleme işlemini yaptıktan sonra şöyle size bir iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten görüntüsü gibi lezzette şahane olan bir tatlı. Zaten, e, çikolatalı tatlıları seviyorsanız az çok tahmin edebilirsiniz lezzetini. Gerçekten muazzam oluyor. E, gerçekçi olmak gerekirse içerisinde kullandığımız çikolatadan dolayı biraz kalo-, kalori oranı yüksek. Ama arada, e, kendimizi şımartmak için yapabileceğimiz bir tatlı olduğunu düşünüyorum. Dışarıdan hazır tatlılardan almaktansa evimizde olan malzemelerle yaparak arada kendimizi ödüllendirebiliriz bence. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Videomu beğenip aşağıdaki abone ol butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Abone ol butonunun yanındaki bildirim ziline de basarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde buluşmak ümidiyle sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın. Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tofife çikolata tarifiyle geldim. Gördüğünüz gibi görüntüsünün orijinalinden hiçbir farkı yok. Lezzeti de gerçekten şahane oluyor. Tarifimde kullandığım malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Sözü daha fazla uzatmadan hemen tarifimizin yapımına geçmek istiyorum. Uygun bir tavayı ocağa alalım ve, e, tavanın içerisine bir su bardağı toz şekeri ilave edelim. Kullanmış olduğum su bardağının ölçüsü iki yüz mililitre, yani klasik su bardaklarından. Ocağımız kısık ateşteyken hiç karıştırmadan ara ara, e, tavayı sallayarak, e, şekerin erimesini sağlayalım. Bu şekilde hafif erimeye başladıktan sonra tahta kaşıkla karıştıralım. Ocağımız halen daha kısık ateşte. İçerisindeki şekerler tamamen eriyinceye kadar bu şekilde karıştırmaya devam edelim. Ee, içerisinde şeker tanecikleri bitince, yani içerisinde şeker kalmayınca, e, kremayı ilave edebiliriz. Şekerler tamamen eridikten sonra halen daha ocakta tutarsak şeker yanabilir. Buna dikkat edelim. İçerisindeki şekerler eridi ve ben yarım paket, yani yüz mililitre krema ilave ettim. Kremayı ilave edince yine aynı şekilde tahta kaşıkla sürekli karıştıralım. Bu aşamada birazcık sertleşebilir karışım. E, kremaya göre de değişebiliyor bu aşamadaki durum. E, karıştırdıkça sertleşebilir. Sertleşirse eğer siz aynı bu şekilde karıştırmaya devam edin. O, e, eriyerek homojen bir hale gelecektir. Bir süre sonra ocağım yine bu aşamada kısık ateşte.
iki üç dakika boyunca ocağımız kısık ateşteyken bu şekilde pişirelim. Ardından içerisine tavaya bir dolu yemek kaşığı kadar tereyağını ekleyelim. Ocağımız yine kısık ateşte, bu süreçte de tereyağı eriyinceye kadar karıştırmaya devam edelim. Tereyağı eridikten sonra şöyle bir dakika daha bu şekilde karıştırıyorum ve ardından ocağı kapatıyorum. Artık bu aşamada ocağı kapattım. Kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi. Tavanın ısısıyla halen daha kabarcıklar çıkıyor. Fakat ocağım kapalı. Az önce de belirttiğim gibi artık şekil verme işlemine geçeceğim yavaştan. Benim elimde böyle bombeli silikon kalıplardan vardı. Onda şekil verdim. Elinizde farklı silikon kalıplar varsa farklı şekillerde onda da hazırlayabilirsiniz. Orijinal Tofife çikolatanın şekline benziyor esasında bu. Bendeki hatta bir tık daha büyük olan boyutta kalıp. E, fakat illa e, tofife şeklinde olmasını istemiyorsanız farklı kalıplarda, farklı şekillerde de hazırlayabilirsiniz. Kalıbın içerisine bir yemek kaşığı, küçük yemek kaşığı yardımıyla e, karameli dağıtıyorum. Çok fazla taşmayacak şekilde karameli yerleştiriyorum haznelere. Sonrasında karamellerin tam orta kısmına bir adet fındık yerleştiriyorum. Fındığı koyduktan sonra çok hafif bastırıyorum ki alta doğru gitsin fındıklar. Bu aşamadan sonra kalıbı bir düz tabağın üzerine alıyorum ve buzluğa kaldırıyorum. Buzlukta yirmi dakika kadar donmasını bekleyeceğim. Bu aşamada altmış gramlık sütlü çikolatayı benmari usulü erittim. Ben altmış gram tam olarak yeterli geliyor. Bir paket e, tablet çikolataya denk geliyor. Benmari usulü erittikten sonra onu bir sıkma torbasına alıyorum. Sıkma torbasına rahat bir şekilde almak için bu şekilde bardağa geçiriyorum ben. Çikolatamız da hazır. Bunu e, diğer tatlımızın buzluktan çıkmasına yakın yapıyorum. yirmi dakikanın sonunda malzemelerimiz dondu ve artık çikolatayla süsleyebiliriz üstünü.
Sıkma torbasının uç kısmını bir makasla kestim ve orta kısmına, e, çikolatadan yerleştiriyorum. Alt kısımdaki karamelli kısım soğuk olduğu için çikolatayı ekleyince çikolatanın donması kısa sürüyor. E, çikolatayı eklerken hafif böyle pürüzlü bir görüntü olduğu için ben çikolatayı dağıtma işlemi sonrasında silikon kalıbı şöyle bir tezgaha, tabağa doğru vurdum ki üzerindeki çikolata görüntüsü biraz daha pürüzsüz hale gelsin diye. Bu işlemi birazdan yapacağım. Sizler çikolatayı, e, dondurmadan bu işlemi yapın. Benim ilk sırada yaptığım çikolatalarda hafif donma olmuştu ama yine de dağılma konusunda sıkıntı olmadı. Görüyorsunuz son yaptıklarım hemen dağıldı. Pürüzsüz görüntüye sahip oldular. İlk yaptıklarım, e, tezgaha vursam dahi dondukları için biraz daha, e, son yaptıklarıma göre daha zor dağıldı ama istediğim şekli aldı neticede. Önemli olan da bu. E, bu işlemi de yaptıktan sonra tekrar buzluğa kaldırdım. Bir on on beş dakika kadar tekrar dinlendirdim ve artık kalıptan tatlımızı çıkartabiliriz. Çok rahat bir şekilde çıkıyor zaten silikon kalıptan. Başında da belirttiğim gibi orijinal Toffifee'den şeklinden hiçbir farkı yok. Ee, biz lezzetini ailecek çok beğendik. Ee, eminim sizler de beğenirsiniz. Bu tarz tatlıları seviyorsanız muhakkak deneyin derim. Bu tatlıyı buzlukta muhafaza etmeniz gerekiyor. Buzdolabına kaldırırsanız aşağıdaki karamel kısmı eriyebiliyor çünkü şekli bozulabiliyor. Buzlukta muhafaza etmenizi öneririm ve yağlı kağıdın üzerine koyun çünkü tabağa yapışabiliyor. Bunu da belirtmek istedim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz aşağıda yer alan beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz yine aşağıda yer alan abone ol butonuna tıklayarak yanındaki bildirim ziline basarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.